Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde F sesini öğreneceğiz. F. Aşağıdaki resimlere ve kelimelere dikkatle bakalım. Fil, fil, fincan, fincan, fındık, fındık, telefon, telefon, af, ef, ıf, if, of, öf, uf, üf, fa, fe, fı, fi, fo, fö, fu, fü, fal, şef, fır, lif, kof, fön, fut, küf, kafes, kafes, fiyat, fiyat, fırça, fırça, fidan, fidan, ofis, ofis, fayda, fayda, futbol, futbol, küflü, küflü, figen, figen, funda, funda, Fatma, Fatma, Fevzi, Fevzi, Fatih, Fatih, Fuat, Fuat, Furkan, Furkan, Fıstık, fıstık, farklı, farklı, file, file, flüt, flüt, nefes, nefes, fener, fener, sınıf, sınıf, köfte, köfte, yufka, yufka, fayton, fayton, lütfen, lütfen, fikir, fikir, fakir, fakir, fıkra, fıkra.
Funda, Funda ve Fuat, Fuat, fidan, fidan dikti, dikti. Futbol, futbol maçını, maçını babamla, babamla izledim, izledim. Furkan, Furkan telefon, telefon ile, ile konuştu, konuştu. Kedi, kedi fareyi, fareyi kovaladı, kovaladı. Fatih, Fatih fıstıklı, fıstıklı pasta, pasta aldı, aldı. Televizyonda, televizyonda film izledim, izledim. Öğrenciler, öğrenciler sınıfa, sınıfa fener, fener astı, astı. Dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.